Dostlarımız burada. Bu bizim için bir geleneksel olmaya başladı kahvaltı organizasyonu. Bir önceki seçimde de gene bunu gerçekleştirmiştik. Bugün de bu yeni binamızda yapmak kısmet oldu. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz Sultanbeyli'de yeni örgütlenmeye başladık. Bir senelik bir geçmişimiz var. Ama o bir sene zarfında çok sayıda faaliyet gösterdik. Çok sayıda yeni arkadaşla tanıştık. Sultanbeyli halkından değerli insanlarla tanıştık. Bundan dolayı çok memnunuz. Bu ilişkilerimiz de sürüyor. Geçen seçimde de açıkçası bizim hedeflerimizin üzerinde bir oy kazanımımız oldu. Bu seçim döneminde de istiyoruz ki Sultanbeyli'de de Türkiye İşçi Partisi'nin adı duyulsun. Türkiye İşçi Partisi'nin temsil ettiği değerlerin, işçilerin, emekçilerin sesleri duyulsun. Onlara biz aracı olalım, onların taleplerini örgütleyelim. Ee, bu sebeple katıldık e, seçimlere. Sağ olsun Özcan Keskin yoldaşımız e, bu görevi kabul etti. E, ben sözü de kendisine vereceğim. E, yerel seçimlerde belediye başkan adayımız, belediye meclis üyelerimiz var. Onlara da teşekkür ediyorum arkadaşlarımıza. Umarım bu önümüzde yirmi sekiz gün var. Bu yirmi sekiz günü sağlıklı bir şekilde değerlendiririz, doğru bir şekilde değerlendiririz ve görevlerimizi yerine getiririz. Sultanbeyli halkına ulaşırız. Onlara halkçı politikaların, dediğim gibi Türkiye İşçi Partisi'nin temsil ettiği değerleri ulaştırabiliriz. Bütün gayemiz bu. Siyaseti bir rant aracı olmaktan çıkartan, siyaseti bir dayanışma, bir <clears throat> halka ulaşmanın, halkın taleplerini örgütlemenin bir aracı olarak görüyoruz. Mecliste de milletvekillerimiz bunu yapıyor. Hiçbir şahsi çıkar gözetmeksizin yapıyorlar. Türkiye'nin dört bir tarafında örgütleniyoruz. Ee, geçen sene yaşanan deprem felaketinde özellikle Hatay'da örgütümüz olduğu gibi Hatay halkının yanındaydı. Ee, biz de burada Sultanbeyli halkının yanında olmak istiyoruz. Ben sözü Özcan Hocama bırakıyorum. Teşekkür ediyorum.
Değerli dostlar, değerli misafirler, öncelikle davetimize katıldığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Arkadaşlar, öncelikle bir kendimi tanıtayım tanımayanlar için. bin dokuz yüz seksen iki Ordu doğumluyum. seksen üçte ailemle birlikte İstanbul'a göç edip doksan beşten bu yana ilçemizde yaşıyorum. İşçi bir ailenin işçi bir çocuğuyum. Hani emeğimi satarak para kazanıyorum. Ailemi bu şekilde geçindiriyorum. Hani halktan biriyim. Bizim bir makam sahibi değiliz. Bir makamımız yok. Hani rakiplerimiz gibi veyahut da şu anki başkanlar gibi bir makamımız yok. Ha biz makamı tamamen bir araç olarak gördük. Amacımız tamamen halka hizmet etmek. Halktan yana olmak, halkçı, halkçı belediye, belediye, belediyeci olmak. Tamamen halk, halktan olacağız. Sosyalist bir belediye, belediyeci olacağız. Yani sosyalist belediyeci anlayışını Sultanbeyli'ye getirmeyi istiyoruz. Hani bu doğrultuda bütün kardeşlerimden, bütün yoldaşlarımın desteklerine çok ihtiyacımız var.
Hani Sultanbeyli'deki rantı tamamen bitirmeyi düşünüyoruz. Artık rant, rant olmayacak. Sultanbeyli halkının parası Sultanbeyli halkı için harcanacak. Birkaç müteahhitin cebine girmeyecek. Bizim tamamen amacımız bu. Zaten göreve gelirsek, hani böyle bir e, halkın teveccühüyle bize görev verirlerse ilk yapacağımız icraatlerden bir tanesi halk komiteleri kurmak olacak. Mahalle, mahalle meclisleri kuracağız, halk komiteleri kuracağız. Halkın ihtiyaçları doğrultusunda hizmet edeceğiz halka. Hani kalkıp da biz köprü yapacağız, yol yapacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız demiyoruz. Halkın bizden istedikleri doğrultusunda halkın isteğine karşı karşı çalışma yapacağız. Bu bağlamda arkadaşlar hani her birinizden desteği bizim için çok önemli. Hani bu desteği bize verirseniz hep birlikte Sultanbeyli'de bir imkansız başarabiliriz. Hani olmayan bir şey başarabiliriz. Hani şeyimiz çok, düşüncelerimiz çok, hedefimiz çok büyük. Hani önümüzde de gerçekten güçlü rakiplerimiz var. Hani bu güçlü rakiplerin hani nasıl üstesinden geliriz? Hani dediğim gibi bizim rakiplerimiz tamamı hani makam mevki sahibi insanlar. Kimisi doktor, kimisi müteahhit, kimisi işte iş, iş sahibi. Biz öyle değiliz. Biz halktan biriyiz, işçi biriyiz. Çalışan biriyiz. Hani makamla mevkiyle hiçbir işimiz olmayacak. Tekrar kendimi tekrarlıyorum ama makamla mevkiyle hiçbir işimiz olmayacak. Ha bizim tamamen işimiz, işimiz gücümüz halk olacak. Halktan yana olacağız. Zaten e, bazı projelerimiz var. Zaten projelerimiz de var. Şimdi ilçe başkanımız Ümit abimiz olsun, diğer yoldaşlarımız olsun. Projelerimizi bir bir hepsini liste yaptık. Hani bu bağlamda ne yapacak? İlk önce halk meclislerini kuracağız. Daha sonra şeffaf belediyeciliği getireceğiz. Hesap sorulabilir bir belediyecilik olacak. Hani halk bizden hesap sorabilecek. Yeri geldiğinde hani bizim paramızı nereye harcadınız diyebilecek. Yaptığımız harcamaları olsun, yaptığımız projeleri olsun, hepsini halkımıza bir bir anlatacağız bu halk meclislerinde. Diğer bir şeyimiz, e, projemiz halk evleri. Halk evleri kuracağız, mahalle evleri kuracağız. Bu mahalle evleri çok geniş çaplı olacak mahalle evleri. Okullara hazır, liseye, üniversiteye hazırlanan arkadaşlara, çocuklar, gençlerimize ücretsiz ödevler vereceğiz, dersler vereceğiz. Kreşler olacak bu halk evleri içinde. Ve bunlar içinde kadın yoldaşlarımız için, mahalle kadınları için bir dayanışma olacak. Kendi emeklerini gerekirse eve katkı sağlamak için emeklerini orada sergileyecekler. Hani halk evleri içinde çok büyük icraatlar düşünüyoruz. Halk, halk evleri içinde çok geniş kapsamlı bir şey olacak. Depremle alakalı projelerimiz var. Rantı bir kenara bırakıp tamamen hani üç beş tane müteahhitin değil de hani genel olarak yapabilenlere kendisine yardım sağlayıp birebir halkın kendisi yapsın istiyoruz. Hani olmasa gücü yetmeyenlere müteahhitler aracılığıyla kentsel dönüşüm yapacağız. Kentsel dönüşümü başlatacağız. Tabii kentsel dönüşüm yani kısa bir sürede yapılacak bir şey değil, iş değil. Hani uzun vadeye yayılacak bir iş. Bir de bu kapsamda ne, ne düşünüyoruz? Hani en riskli mahallelerden başlayıp Diğer mahallelere doğru her mahalleye, her mahallenin bünyesine bir deprem toplanma alanları yapmayı düşünüyoruz. Hani bu deprem toplanma alanları dediğimiz şöyle bir şey değil, hani deprem çadırı değil. Yaşa, içinde yaşanabilir, hani uzun yıllar yaşanabilir prefabrik evler olacak. Hani aile mahremiyetini göz önünde bulundurarak prefabrik evler yapacağız. Hani diyeceksiniz ki belki diye sorabilirsiniz sana bunun bütçesini nereden karşılayacaksınız? Yani ben çelik konstrüksiyon ustasıyım. Yıllardan beri bu işi yapıyorum. Gerekirse fen işlerinde bir atölye kurup kendimiz yapacağız. Gerekirse bunu da yap- yapabileceğiz. Onun haricinde ulaşımda hani minibüs gitmeyen, otobüs gitmeyen mahallelerimiz var. Hani bu mahallelerimizde baz alarak hani ulaşımda bir kolaylık sağlayacağız Sultanbeyli halkına. Ayrıca e, hani belki bize çok uzak bir hayal gibi görünebilir ama bu hastane bölgelerinde kamu arazileri var. Hani buraya şöyle bir şey düşünüyoruz. Bir üniversite, ilçemize bir üniversite kazandırmayı düşünüyoruz. Hani böyle projelerimiz var. Bunları tekrardan biz liste yapacağız zaten. Broşürlerimizi dağıtacağız bunları. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Saha çalışmamız çok önemli. Saha, saha çalışmasında Ümit abimiz olsun, Oktay kardeşimiz olsun ve diğer yoldaşlar olsun. Elinden geldiğince zaten bize destek vermeye çalışıyorlar. Ama hani bunu biraz daha şey yaparsak, e, halkın içine girersek, hani halka bizim ne yapmaya çalıştığımızı anlatabilirsek, hani burada bir değişim olacağını düşünüyoruz. Çünkü rakiplerimiz malumunuz hani çalışıyorlar ama samimi değiller. Görüyoruz, takip ediyoruz. Hani çok samimi bir şekilde çalışmıyorlar. Hani biz halkın içine girip halk ile beraber samimi bir şekilde çalışmamız gerektiğini düşünüyorum. Hani bu bağlamda sizlerden çok büyük destek istiyorum. Teşekkür ediyorum.